Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla da karşınızdayım. Arkadaşlar elimde böyle bir tane Hyundai kaset çalar ototeybimiz var elimizde. Ben e, videoyu uzatmamak adına kapağını daha önceden açtım. Bunun e, ses çıkış devrelerini haricen anfi olarak yapıp nasıl kullanacağız onlardan bahsedeceğim. Ben e, videom uzamasın diye arkadaşlar bunları daha önceden söktüm. Şu kısımdaydı zaten. Bunları söktüm. E, devremizde şu şekilde zaten. Üzerinden çıkan devremiz bu arkadaşlar. Kia altı bin iki yüz on A H. yirmi iki watt çıkış verebilen bir entegremiz arkadaşlar. Bu kısımda da devremiz var. Arkadaşlar bunlar şu şekilde. Şu kısımdaydı bu. Ee, ayak uçları bu şekilde lehimliydi. Şu şekilde. Şu şekildeydi arkadaşlar. Bu kısımdaydı. Ben video uzamasın diye bunu daha önceden söktüm. Arkadaşlar şunlar da daha önceki e, yan kapakları. Şu eski kendi üzerinden çıkan orijinal soğutucusu arkadaşlar. Bunları tamamen söktüm. Kendim şöyle bir soğutucu yaptım. Şu şekilde gösterebilirim de. Bunun e, filtre kondansatörü burada yoktu arkadaşlar. E, şu vardı. Pico cinsinden bir kondansatörümüz vardı. Bunun yerinde arkadaşlar. Bunu sökerek buraya iki bin iki yüz mikrofaradlık on altı voltluk bir kapasitör, kondansatör taktık arkadaşlar. Ee, burada şeyimiz yoktu. Sigortalığımız yoktu. Sigortalık ekledim. Onu nasıl ekledim dersen, arkadaşlar şu gördüğünüz kısımlar şase kısmı. Şase kısmı. Şaseden ayrıştırmak için bu plaketi biraz kazıdım arkadaşlar. Boşalttım burayı. Şu kısmı da tamamen şu kısımlardan boşalttım. Ee, artı on iki voltumuz buradan giriyor. Sigortadan çıkıyor arkadaşlar. Ee, buradan da işte kapasitörün artı ucu da buraya bağlı zaten. Buradan entegremiz besleniyor arkadaşlar. Şöyle kısaca anlatacak olursak yaklaştırayım biraz daha. Ee, arkadaşlar şurası e, ses girişlerimiz. Ses girişimizin şase ucu. Şase ucu bağlı değildi. Ben şuradan birleştirdim şase ucuyla. Ee, şasesini buradan Direklemiş olduk. E, L R uçları da bunlar. Sağ sol girişleri bunlar. Arkadaşlar şu uç, uç da bizim standby ucumuz. Nereye geliyor? bir, iki, üç, dördüncü ucumuza geliyor. Buraya da üç volt vermemiz gerekiyordu arkadaşlar. Ben e, amfimizin on iki volt girişinden bir yüz elli kilomluk bir dirençle dördüncü ayağı birleştirdim. Bu şekilde standby mute özelliğini de kaldırmış oldum ortadan. Direkt sesimizi alabiliyoruz. Bunu takmadığımız zaman kesinlikle ses alamıyoruz arkadaşlar. Standby e, konumunda mute e, ses kesme özelliğine geçiyor. Biz bu direnci ekleyerek e, çalışmasını sağladık. Ses vermesini sağladık. E, durum bundan ibaret arkadaşlar. Sizin de bu şekilde ses çıkış ses çıkışlarını anlatacak olursak şurası şasesi. Demin de gösterdiğim gibi şurası artı ucu, sigortadan girer, buradan çıkar arkadaşlar. Arkadaşlar yeşil sağ, yanındaki siyah onun eksi ucu. Mavi uçta diğer L R olarak yani sağ sol çıkışlarından birisi. Bu da onun şasisi. Biri sağ kanal, biri sol kanal olarak iki çıkışlı bir e, anfi devremiz arkadaşlar. Yapmış olduğumuz değişiklikler bunlardan ibaret. İşte kondansatörümüzü, kapasitörümüzü elektrolitik olarak değiştirdik. Bunu kendi orijinali üzerinde, kendi üzerinde şurada görmüş olduğunuz gibi. Bunu sökmedik. Onun yerine haricen ben bir tane taktım buraya. Ee, yaptığımız değişiklikler bunlar arkadaşlar. Böyle ufak tefek değişiklik yaparak siz de o eski ototeyplerinizin amfilerini bu şekilde kullanabilirsiniz. Haydi gelin şimdi de bunu çalıştırmasına bakalım. Size çalıştırayım, bir de sesini dinleteyim. Ee, komşuları rahatsız etmemek adına arkadaşlar sesini fazla açamayacağım. O yüzden şimdiden bilginiz olsun. Evet arkadaşlar. Ses girişlerimiz bunlar demiştik. Ben e, sadece tek ucunu takıyorum arkadaşlar. Elimdekinin bir tanesi arızalı. E, cep telefonumu açarak buradan size müzik dinleteceğim. Şöyle hoparlörümü de getireyim. Evet, çıkışımızın bir tanesini bağlayalım.
Arkadaşlar hoparlörlerinde artı eksi uçları var. Onları da ona göre yanlış bağlamayalım. O şekilde de çalışır mı? Çalışır. Ama iyi bir performans alamayız. Artıyı artı eksi ucuna eksi ucuna bağlamakta fayda var. Şimdi hoparlörümüzü de bağladık. on iki volt beslememizi bağlayacağız arkadaşlar şimdi de. Bizim artı ucumuz sigortaya girmeden bağladığımız uç kırmızı ucumuz, eksi ucumuz arkadaşlar. Elektriğimizi de verdik. Şimdi size bir müzik açayım, dinleteyim.
Yoksun oralarda.
Evet arkadaşlar.
Bir ses bir olur anla.
Şimdi beni beğenmez olmuş, bak sen ne halt ettin? Kendime bir canavar edin. Ah, ne iyi büyüttüm, besledim. Güzel bir nankör yetişti.
Aman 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 aman.
Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ototeybimizin amfisini normal bir haricen anfi kullanmak için yaptık arkadaşlar. Gayet güzel netice aldık şu anda. Güzel de ses veriyor. Hoparlörümüz patlak. Tadilat yaptık arkadaşlar. Biraz zırıltı yapıyor. Zırıltı sesi gelebilir. Ee, bu hoparlörden kaynaklı. Ee, onun haricinde hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. Gayet güzel çalışıyor. Tekrardan açabilirim. Evet. Evet arkadaşlar. Fazla da açmak istemiyorum. Biliyorsun şarkıların çoğu telif hakkı yemek, e, telif hakkı yiyebiliriz. O yüzden bu kadar e, dinleteceğim. E, arkadaşlar siz de anlattığım gibi bu şekilde ototeyplerinizi anfi devrelerine çevirerek haricen kullanabilirsiniz. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi günler.